Bize korkmayı dayatıyorlar. Bize korkutup itaat ettirmeyi. Bizim bildiğimiz filmler saray sinemalarında. Takkeli, takkiyeli, takviyeli. Salya sümük ağlamaklı, izlenmiyor be Şems abi. Ne olacak bu memleketin hali? Kışa esnek, sonbahardan hazırlık. Ölmek iş değil de öldürenler tanıdık. Uzun ve güzel yüzlü çocuklar, al sevdalarına sürülen anlık allıklar. Gülümseyen gözleriyle öylece bakıp gidiyorlar. Dilim varmıyor, söylesene Şems abi. Kan hangi renk? Söyleme istersen. İsmin bir şiirde geçti diye seni de tutuklayabilirler. Sevgilin uzun bir yolda öldürme düşlerinin korkuluğu içinde gizlenir. Sana bir sen kalırsın, bir de yalnızlık. Bize korkmayı öğretiyorlar Şems abi. Ne de olsa insanız. Düşünmekten korktuğumuzda aşka sarılıyorsak ve beğeniliyorsak çok çok, o güzel çocukların ahı tutacak bizi Şems abi. Bedeli ağır yüktür çünkü. Korkmadan yaşamayı becerebilmek.